Berna.
Ha canım.
Ya ben çok sıkıştım, şu bavullar gelene kadar bir lavaboya mı girsek?
Gidelim, gidelim ama hızlıca gidelim, ben de gideceğim. Yürü yürü, gelmedi yok.
Gelmiyor daha değil mi?
Koş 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 koş.
Oğlum. Var ya kulağımda tüp patlamış gibi lan şu anda. Şu da benim herhalde. Aynen. Haydi gidelim.
Oh, nerede ya? Ha.
Gelmiyor.
Geliyor.
Geliyorlar mı?
Geliyor geliyor.
Tut tut beraber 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 çek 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 çek.
Tut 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 tut.
Allah tut gidiyor vallahi. Şey oldu mu?
Ha. Aman be.
Berna.
Ha canım.
Biri bavulumu yürütmüş.
Ne?
Kızım bu benim bavulum değil. Benim orijinal bavulumu alıp yürütmüş.
Kızım saçmalama, kim ki el alemin bavulunu alır gider ya?
Benim orijinal bavulumu çalmışlar. Berna nereden baksan. Ay onun ikinci eli iki bin lira eder kızım. Bildiğin çalmışlar işte. Kim aldı lan bavulumu?
Orada, işte orada. Bak, yürü. Yürü, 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 yürü.
Bak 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 ya. Benim bavulumu. Ayağını koymuş bir de. Çabuk ya.
Ne oluyor be?
Bavulum. Seni gebertirim seni.
Bir dakika ne oluyor?
Allah ya.
Ne oluyor ya?
Seni pislik hırsız. Dağdan inme.
Ya sapık mısınız? Güvenlik yok mu ya?
Adi herif.
Ne yapıyorsunuz? Bir dakika ya.
Adi herif.
Allah.
Durun bir, ne oluyor? Söylesenize be.
Bir de soruyor ne oluyor diye. Benim güzelim orijinal bavulumu almış yerine bu iğrenç çakma bavul, pis bavulunu kakalamaya çalışıyorsun değil mi? Sen bunu internette mi satacaktın?
Ha siz ne biçim bir şebekesiniz arkadaşım?
Ya bir durun bir. Ya tamam bir dakika, bir sakin olun be. Allah Allah. Ben hırsız falan değilim. K- karıştırmışım bavulları. Hayret bir şey, arkadaşımın da suçu yok. Biz buraya tatil yapmaya geldik.
Nereden bileceğim ben senin yalan söylemediğini?
Ha.
Ya bir kere ben hırsız olsam tamam mı? Artık bu orijinal kaç paralık bavulunsa...
Beş bin.
Teşekkür ederim. beş bin liralık bavulunu ben bunu internette satmaya kalksam... Allah aşkına elinizi bir vicdanınıza korun. Benim burada ne işim olur ya? Çıkarım giderim buradan ya.
Bir şey söyleyeceğim. Çocuk mantıklı konuşuyor şimdi yani. Doğru söylüyor Zeyno.
Ya gerçekten karıştırmışım bavulları. Bir bakar mısınız? Hiç fark yok arasında. Bakın.
Teessüf ederim. Lütfen hakaret etmeyin. Sizin göremediğiniz o fark için ben beş bin lira ödedim. Plastik bu. Benimki metal. Komple. Sizinkinin arması bile yok. Benimkinin desenleri olması gerektiği gibi zarif zarif. Sizinki iri iri. Çok saçma. Yani bunları görmemek için kör olmak lazım.
Hanımefendi çok affedersiniz. Ben kör değilim ama ben bir erkeğim. Siz kadınlar gibi öyle her şeyi gören, böyle röntgen çeken gözlerim yok benim.
Teşekkür ederim. Bunu bir iltifat olarak kabul ediyorum. Çünkü eğer gerçekten görseydiniz erkekler tuvaleti daha temiz olurdu değil mi?
Bana... Tövbe estağfurullah, tövbe ya. Lan nelerle uğraşıyoruz. Efendim?
Hah merhaba, tamam çıkıyoruz, çıkıyoruz. Siz bayağı ileri gidiyorsunuz.
Gidersem ne olur? Alo. Tamam çıkıyoruz kapıya.
Çok özür diliyorum. Yani bir erkek olarak sizinle çene yarıştırmaya gerçekten performansım yetmez. Üstelik beni dışarıda bekleyen bir aracım var. Çok özür diliyorum. Hangisi benim?
Ulan ay bu.
Biliyorum tamam. Vurma. Biliyorum.
Alaya bak benim de aracım var.
Çattık ya. Tiplere bak.
Koca poponu çekersen ben de tatilime başlamak istiyorum. Sana da hayatta başarılar.
Ha, sana da çam yarması. Bana bak, bu hayatta bir daha karşıma çıkarsan fena yaparım ha. Duydun mu?
Cehennemde görüşürüz.
Ben ılık tarafta olacağım canım. O parmağı da bak gördüm.
Oha oha ne yapıyorsun sen ya? Alo.
Hoş geldiniz. Siz ilk radyo talihlisi çiftsiniz değil mi?
Yok yok biz çift falan değiliz ya.
Hayır kesinlikle değiliz. Ben kız arkadaşımla geldim.
Değiliz değiliz.
Gelir şimdi o da birazdan.
Ben de erkek arkadaşımla geldim.
Anlıyorum, hiç sorun değil.
Hayır yok öyle değil. Yani kankamla, ka kardeşimle demek istedim. Ben Emrah gelsene oğlum. Bak. Heh. Ne kırıtıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ha?
Oğlum hayalarım ağrıyor lan.
Şey, e, ağrısı var da biraz. Ondan şey yapıyor. Yoksa biz böyle güreşiyoruz falan. Erkeğin ham maddesidir kendisi yani. Çok delikanlı çocuk.
Dedim ya, hiç sorun değil. Alışkınım böyle şeylere. Zaten Hollanda'dan çok misafirimiz oluyor.
La.
Evet, tamamsak buyurun gidelim.
Tamam hadi buyurun gidelim. Çekil.
Allah Allah.
Şu mu hocam araba? Ben ağzına sıçayım. Rezil ettin kızlar bize. Armut.
Bununla mı gideceğiz?
Yoğunluktan ötürü size bu kaldı. Ama küçük göründüğüne bakmayın. Dünyayı alır bu.
Tamam o zaman ben şöyle öne geçiyorum.
Aa, aa.
Tamam mı? Arka koltuk beni tutar ama.
Niye bu kadar çabuk oldu?
Yok ben diye çıkarırım üstüne. Ben biliyorum, kendimi biliyorum ben.
Bu nasıl açılıyor? Ha? Bak oradan alıyor onu.
Çabuk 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 çabuk.
Bin, bin.
Hah, getir onu. Nerede kaldın?